Merhaba, bu slide benim yaklaşık iki yıl önce hazırladığım bir slide. Değişen bilgileri güncelleyerek bir video çekmeye karar verdim. Bu temayı seçmemin sebebi aslında çoğu kişinin buradaki yaşam koşullarına odaklanarak Almanya'ya gelmekle ilgili çok büyük hayalleri olduğunu ama aslında süreci baştan yaşadıklarında belli zorluklarla karşılaştıklarını anlatmaya çalıştım. Buzdağının görünen kısmı gerçekten güzel ama görünmeyen kısmında da aslında çok büyük zorluklar yatıyor. En azından zorluk olmasa da çözülmesi gereken bazı noktalar var. Almanya'yı ve Almancayı anlatarak başlamak istiyorum ben. Almanya on altı tane eyaletten oluşan bir federal bir devlet. Bu eyalet sisteminin getirdiği sonuç olarak da karşımıza tabii tek bir yol haritası değil, farklı farklı seçenekler çıkıyor. Burada eyalet seçiminin aslında sürecin baş, başında çok büyük bir rolü olduğunu söylemek lazım. Çalışılacak hastaneden insanların yaşam tarzına, yurt dışından gelen bir insan olarak önemli olan şeylerden biri de entegre olabilmek. O yüzden eyalet seçimi, doğru bir eyalette başlamak bu süreçte aslında en önemli noktalardan bir tanesi. Daha doğu eyaletlerinde biraz daha tutucu insanlar varken belki batı eyaletinde daha çok Türklerin yaşadığı yerde biraz daha farklı bir süreç yaşayabilirsiniz. Veya güneyde, Bayern'de çok daha tutucu kişiler varken kuzeyde biraz daha rahat bir yaşam sürebilirsiniz. Ama tabii ki de burada genellemek çok doğru olmaz ama eyaletlerin kendi yasaları olduğu için burada doğru bir yerde başlamak, tekrar söylüyorum, çok önemli. En önemli olan şeylerden bir tanesi de tabii ki de Almanca. Almanca'ya hiç başlamadan A bir seviyesinde bir Almanca ile Almanya halleri kurmak aslında çok mantıklı değil. Nedenini burada anlatmak istiyorum. Dil kurslarının şu anda güncel fiyatları bu, bu şekilde görünüyor internette ama bunlar doğru mu bilmiyorum. Ve çoğu aslında online kurslar. Goethe'de de Das Akademie'de de şu anda pandemi yüzünden normal kurslar iptal edilmiş ve online kurslar devam ediyor. Fiyatlar bu şekilde ve aslında sıfırdan başladığınız zaman eğer yoğun kurs alırsanız, yani başka hiçbir iş yapmadan neredeyse haftada dört gün üçer saat, dörder saat Almanca çalışırsanız ortalama on ay veya standart alırsanız yirmi ay süren, neredeyse iki yıla kadar uzayabilen bir süreçten bahsediyoruz. Ve sadece tabii ki de süreyle ilgili de değil, maddi olarak da bir yük getirdiği ortada. Yaklaşık yirmi bin dedim ama bu tabii ki de önümüzdeki sene artabilir veya değişebilir. Bu tamamen ortalama bir fiyat. Bunun haricinde Almanya ile ilgili genel bilgileri topladıktan sonra ve Almancayı tamamladıktan sonra karşılaşacak bir başka sorun da tıbbi terminoloji. Çünkü kursta öğretilen Almanca tabii ki de gündelik hayatla ilgili olan konular ama Klinikte karşılaştığınız Almanca biraz daha farklı ve bizim farkında olmadığımız, aslında kendimiz Türkiye'de de kendi halktan ayrı kullandığımız bir dil olduğunu bilmek. Burada anlattıklarım tamamen benim tecrübelerimden yola çıkarak verdiğim öneriler. Bence fakülteyi bitirmeden Almanya'da yapılacak stajlar bu süreçte klinikte konuşulan dile biraz daha hakim olmak için bence önemli. Şimdi anamnez almak tabii ki de zor bir süreç. Her zaman anlatılan en önemli neredeyse becerilerden biri ve bunu Türkçe'de bile yapmak zorken bunu Almanca'da yapmak birazcık zor olabiliyor. Amboss'tan birkaç sayfa paylaşmak istedim. Burada anlatmak istediğim şey aslında. Amboss çok yararlı bir site bu arada. Bu sadece öğrencilerin değil, çalışan doktorların da kullandığı, çok faydalı bulduğum ve birçok konu çok düzgün bir şekilde anlatılmış, kısa, özetlenmiş ve çok faydalı bilgiler içeren bir site. Bu sitenin linkini de video açıklamalarına eklemeyi düşünüyorum. Asıl burada önemli olan nokta bizim kendi tıbbi pratiğimizde kullandığımız bazı terimlerin Almanya'da farklılık gösterdiği. En basitinden Guatr'ın, Türkiye'de çok yaygın bir kelime olan Guatr'ın, belki halk dilinde bile çok bilinen bir hastalık adının Almanya'da Struma olduğunu öğrendiğimde ben çok şok olmuştum. Bu tarz şeylerin ekol farklılıklarını getirdiği bazı zorluklar olabiliyor. O yüzden hastalıklarını, isimlerini baştan tekrar öğrenmek gibi bir süreçle karşılaşabiliyorsunuz. Sadece hastalığın tabii ki de ismi değil. Burada hastalıkları baştan sona Alman kültürüyle ve Alman ekolüyle öğrenmekte pratiği geliştirmek için Almanya'da yapılacak stajların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de bu şansın şu anda çok yüksek olmadığını biliyorum. Şu anda pandemi yüzünden vize almak veya buraya gelmekle ilgili zorluklar tabii ki de yaşanıyor. Bence Almanya'ya gelmeden önce Almanya'nın nasıl bir sağlık sistemi var ve hastanede hayat nasıl geçiyor bunu öğrenmeden ve bunu yaşamadan sürece başlamak tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Çünkü aslında burada anlatılan şeyler benim anlattıklarımda çoğu kişi kendi yaşadığı tecrübeleri kendi açısından bakarak ve tamamen subjektif, kendi doğrularıyla anlattığı için buraya gelmeyi düşünen kişilerin mümkün olduğunca kendi açısından bakabilmesi için burada en azından bir iki haftalık bir staj ayarlaması gerektiğini düşünüyorum ben. Burada sağlık sistemiyle ilgili kısmı çok anlatmak istemiyorum. Aslında büyük bir slide hazırlamıştım ama burada sıkıcı olmaması için sağlık sisteminden çok bahsetmek istemiyorum. Ama aslında tabii ki de insan gelmeden önce sağlık sistemini de bir ülkenin çalışacağı sistemi öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve çalışmaya başladıktan sonra öğrenmek insanı birazcık yorabiliyor. Burada aslında en çok merak edilen şeylerden bir tanesi denklik süreci. Böyle bir tablo hazırladım. Bu tablo tamamen bana ait. Kısaca anlatmak istiyorum nasıl bir şey olduğunu. Burada terimler var. Bu terimleri herkes biliyormuş gibi anlatmaya başlamadan önce onun için de ayrı bir bölüm hazırladım. Aslında başlangıç noktası burası ve ulaşmaya çalıştığımız hedef tabii ki de aprobasyon. Bu süreçte neler yaşadığımızla ilgili önce terimleri anlatmak istiyorum. Şimdi Terimler bölümünden başlayabiliriz. Aprobasyon nedir? Kalıcı olarak Almanya'da hekimlik yapma izni. Bu sadece yurt dışından gelen doktorlar için değil, Almanya'da tıp fakültesini bitiren doktorlar için de geçerli. Eğer hekimlik mesleğini yapmak isteyen bir kişi aprobasyonu yoksa bunu Almanya'da yapamıyor. O yüzden aprobasyon olması gereken, sahip olması gereken önemli şeylerden bir tanesi. Nasıl başlıyoruz? Zusage bir hastaneyle yaptığınız iş görüşmesinden sonra aldığınız kabul mektubu. Burada Zusage'ye gelene kadar tabii ki de geçilmesi gereken bazı noktalar var. Tabii iş görüşmesini bulmak asıl önemli olan şeylerden biri. İş başvurularından sonra, başarılı bir iş görüşmesinden sonra yani kabul mektubu almak aslında süreci başlatan nokta. Sonra Berufserlaubnis geliyor. Berufserlaubnis çalışma izni demek. Tam olarak Türkçe çevirirsek. Çalışma izni de aprobasyon olmadan belirli bir süre içinde, aprobasyon süreci çünkü uzun sürebiliyor. Bu süreçte çalışabilmek için genellikle iki seneye kadar verilen bir çalışma izni. Bunu farklı eyaletlerde farklı tabii ki de yine aynı başta söylediğimiz gibi süreçleri var. O yüzden burada önemli olan çalışma izni ile ilgili hangi şartlar var ve bu şartlarda neler yapılabilir araştırıp sonrasında işveren tabii ki de hastaneyle yaptığınız görüşmede durumu da anlatmak. Çünkü kimse ilk geldiğinde aprobasyon olarak gelmiyor. Çoğunluğunuz Berufserlaubnis'te çalışmaya başlamak zorunda olduğunuz için bu konuyu iş görüşmesinde anlatmak, açıklamak önemli. Sonrasında Fachsprachprüfung var. Burası önemli olan bir nokta. Bunun için ayrı bir yer daha hazırladım ama kısaca tıbbi dil sınavı, tıbbi yeterlilik sınavı değil, tıbbi dil sınavı olarak çevrilebilir. Burada farklı eyaletlerde farklı düzenleme olduğu için onu daha sonra anlatacağım. Kenntnisprüfung ise tıbbi yeterlilik sınavı. Burada da farklı olarak Fachsprachprüfung'dan ayrı olarak tıp bilgisi sorgulanıyor. Gutachten ise bilirkişi olarak çevirebiliriz. Türkiye'den aldığınız müfredatınızı Almanya'daki referans üniversiteleri müfredatıyla karşılaştırıp sonucunda sizin aldığınız eğitimin Almanya'daki eğitime denk olup olmadığını belirleyen kişi Gutachter ve bu süreçte eğer yeterli bulunursanız bu sayede denkliği almış olabiliyorsunuz. Tabii kurikulumda aldığınız müfredat. Farklı üniversitelerin tabii ki de farklı e, müfredatları var. Bizim Türkiye'den alınacak olan her müfredatın burada geçerli olmadığını bilmek önemli. Genellikle yüz sayfaya yakın bir müfredatın olduğu ve bu müfredatın Türkçe olarak verilemediği ve genellikle İngilizce kabul edilmediği için de Almanca'ya çevrilmesi gerektiğini bilmek lazım. Apostil, Türkiye'den alınan belgelerin altında imzası olan belgelerin, orijinal belgelerin Almanya'daki makamlara sunulması için Türkiye'deki imzanın gerçekten imza yetkisi olan bir kişiye ait olduğunu göstermeye yarayan bir onay belgesi. Bunu kaymakamlıklarda ya da belediyelerde yaptırabiliyorsunuz. Buraya getirdiğiniz orijinal belgelerin altında apostilin olması önemli ki aynısı diploma için de geçerli veya birçok topladığınız belgelerle ilgili. Mavi kart da doktor olarak buraya geldiğinizde maaşınız belli bir seviyenin üzerindeyse çalışma vizesi alarak daha uzun süre gelmenize yarayan bir vize türü.
Burada doktor maaşları bu seviyeye geçtiği için de mavi kart alarak gelebiliyorsunuz. Tabii bu süreçte pandemi döneminde biraz zorlaştı diyebiliriz. Şimdi tabloya gelirsek süreç Zusage ile başlıyor demiştik. Buraya gelene kadar tabii ki de yaptığınız stajlar ve geçmişiniz, C V'niz sizin için bu Zusage'yi almada çok önemli bir rol oynuyor. Çünkü iş görüşmesine gelebilmeniz için Almanya'da değilseniz mail atarak iş başvurularını yapmanız gerekiyor. Zusage'yi aldıktan sonra önünüzde iki tane yol var aslında. Birincisi farklı eyaletlerde, yine tekrar söylemek istiyorum, farklı uygulamalar olabilir. Bazı eyaletlerde aprobasyon başvurusu yapıp bekleyip cevaba göre çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Ama benim bulunduğum eyalette çalışma izniyle aprobasyon gelene kadar çalışabiliyorsunuz. Burada sizden istenen şartlar, listeler. Ben Schleswig-Holstein eyaletinde çalışıyorum. Tabii ki sitesinde evraklar, belgeler bulunuyor. Burada istenen şeylerden bir tanesi de Fachsprachprüfung. Burada bu şart olarak koşulsa da başlangıçta eğer bunu sunmazsanız size altı ay süre vererek altı ay içerisinde bunu geçme şartıyla size Berufserlaubnis'i verebiliyorlar. Burada büyük bir kolaylık sağlıyor tabii ki de. Çünkü Fachsprachprüfung'un fiyatları da tabii ki de ucuz değil ve burada siz çalışmaya başladıktan sonra bunu karşılayabiliyor olmanız aslında sizin için çok büyük bir avantaj. Çalışma izniyle çalışırken yapacağınız şeylerden bir tanesi tabii ki de aprobasyon için başvurmak. Burada eğer üniversitenizin müfredatı yeterli olduğunu düşünüyorsanız veya daha önce eğer bir olumlu örnek varsa önünüzde Gutachten yoluyla aprobasyon için başvurabilirsiniz. Bir diğer yol ise Kenntnisprüfung yolu. Bu sınavın konsepti de aslında bizdeki dahiliye ve cerrahi sözlülerine benziyor. Eğer Kenntnisprüfung geçerseniz sonrasında aprobasyonu almaya hak kazanmış oluyorsunuz. Ama burada önemli olan nokta Kenntnisprüfung'un terminleri uzun sürüyor ve yaklaşık iki yıl kadar bekleme süreleri olabiliyor. Burada önemli olan nokta Berufserlaubnis'inizi iki yıl alabildiğiniz için eğer başlangıçta Kenntnisprüfung'a başvurmazsanız çalışma izniniz bittikten sonra Kenntnisprüfung'a girmeniz gerekiyor ve aradaki boşlukta çalışma izniniz olmamış oluyor ve çalışamıyorsunuz. Bu tabii ki de işverenin çok hoşuna gidecek bir durum değil. Fachsprachprüfung'la ilgili birazcık küçük bir detay vermek istiyorum. Bunları daha sonra kendi benim izlediğim süreçle ilgili olan bölümde daha detaylı anlatmayı düşünüyorum. Ama Fachsprachprüfung eğer Almanya'da bir okul bitirmediyseniz veya burada gösterebileceğiniz bir sertifikanız yoksa, burada aldığınız, Goethe'den aldığınız, Türkiye'den aldığınız C bir sertifikası yeterli değil. Yani burada şartlar yazıyor, kimlerin girmesi gerektiği. Tabii bu eyalet için geçerli olduğu görünse de aslında bütün eyaletler için böyle. Fachsprachprüfung'u geçmeniz gerekiyor. Burada sınav nasıl bir sınav? Bunu anlatmak istiyorum birazcık. Her eyalette yine dediğim gibi farklı olsa da Schleswig-Holstein'da mesela özel telkin sınavı kabul ediliyor. Ama diyelim ki N R W'de bu geçerli değil. O yüzden N R W'de Ärztekammer'ın size söylediği, verdiği tarihte ve günde Ärztekammer'ın ayarladığı sınava girmeniz gerekiyor.
Tabii bu sınavın zorluğu da eyaletten eyalete değişiyor. O yüzden yine tekrar başa dönersek bu süreçte doğru bir eyalet seçimi aslında en önemli noktalardan bir tanesi. Daha önce araştırmayıp sadece şehrin güzel olduğunu düşünerek veya bir yakını akrabası olduğu için oraya gidip aylarca veya belki yıllarca zorluk yaşayan meslektaşlarımızın olduğunu biliyoruz. Sınavın işleyişi üç parçadan oluşuyor. Önce hasta olan kişilerle değil, karşınıza bir oyuncu geliyor. Siz doktor olarak hastalığını öğrenmeye çalışıyorsunuz. Yaklaşık yirmi dakika içerisinde bu konuşmayı tamamlayıp notlarınızı alıyorsunuz. Daha sonra size bir yirmi dakika daha veriliyor. Bu yirmi dakikada bir Arztbrief yazmanız isteniyor. Bu aslında çok önemli olan noktalardan bir tanesi. Çünkü Almanya'da neredeyse iş yükünüzün yarısını Arztbriefler oluşturuyor. Bu noktadan sonra üstünüzdeki bir doktora hastayı tanıttığınız ve anlattığınız bölümü simüle ettiğiniz bir kısım geliyor. Burası da yirmi dakika. Burası da aslında çok önemli çünkü günlük pratikte, serviste hastalarınızı gelen Oberarzt'a ya da Chefarzt'a anlatırken zorluk yaşıyorsunuz. Çünkü daha önce çok yapmadığınız bir şey ve bunu başka bir dilde yapmak insanı gerçekten yorabiliyor. Bunlar tabii ki de özel çalışma gerektiren bölümler. Biraz önce anlattım. Ärztekammer'da yapılan sınavlarda bu telkin işleyişi, telkin başlangıcında bir B iki seviyesinde normal dil seviyenizi belirleyen bir ayrı bölüm bulunuyor. Yaklaşık seksen dakikada üç tane bölümden oluşan kısa bir sınav. Telkin sınavının aslında göreceli olarak daha kolay olduğunu söylemek yanlış olmaz diye düşünüyorum. Tabii ki de bu yine değişebilir ama çok duyduğumuz ve birçok tecrübeye dayanarak söyleyebileceğim şey, telkin sınavına girmek tabii ki de Ärztekammer'ın yaptığı sınava girmekten çok daha avantajlı ve kolay. İkinci parça aynı anamnez görüşmesi ve Arztbrief yazma kısmı, en sonunda da Patientenvorstellung kısmında aynı şekilde oluşuyor, bir farklılık yok ama genellikle bu Patientenvorstellung kısmında gelen kişi, gelen doktor telkin sınavında biraz daha anlayışlı olduğunu söyleyebiliriz. Bu eyaletler, Hessen, Schleswig-Holstein ve Thüringen, Saarland gibi eyaletler bu telkin kabul edildiği, bu sürecin biraz daha belki kolay işlediği eyaletler. Tabii bu seneler içerisinde değişiyor ama aslında burada paylaşmak istediğim Almanya'da Doktorluk diye bir blog sayfası var. Bu benim sayfam değil. Zamanında buraya gelmeden önce çok fazla okuduğum, çok faydalandığım bir sayfa. İki senedir belki hiç yazı olmasa da orada yazan şeylerin çoğu hala geçerli ve o meslektaşımızın yaşadığı tecrübeleri okumak bence başlangıçta yapılması gereken önemli noktalardan biri. Burada en çok merak edilen konu ise maaşların olduğu, yaşam koşulları ile ilgili bölüm. Almanya'da bizdeki sistemden farklı olarak her sene bir tablo yayınlanıyor ve bu tabloda herkesin hangi maaşı alacağı, ne kadar artacağı senelere ve seviyeye göre belirlenmiş bir durumda. Çalıştığınız hastanenin uniklinik mi, komünal mi ya da özel hastane mi olduğuna bağlı olarak fiyatlar biraz değişebiliyor. Burada kendi seviyenizi senelere göre değerlendirerek ne kadar maaş alacağınızı görebiliyorsunuz. Bu maaş aslında kendi meslektaşlarınız arasında değişkenlik göstermediği için de sizin aklınızda aslında herhangi bir soru işareti de kalmamış oluyor. Bizim Türkiye'deki yaşadığımız kimin ne maaş aldığını bilemediği, herkesin maaşının farklı olduğu bir düzenden çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Burada önemli olan nokta bu gördüğünüz rakamların aslında brüt rakamlar olduğu ve elinize geçen maaşın tabii ki de bundan çok daha az olduğu. Bu aslında bir asistan olarak başlayan bir kişi için, burada şöyle düşünüyorum ben, hani çoğu kişi, bu videoları izleyen çoğu kişi daha işin başında olduğu için e, asistan olarak başlayacak ve ilk senesinde başlayacağı için ortalama iki bin altı yüz euro civarında şu anda ve benim aldığım maaş da aslında net olarak gerçekten tam da öyle. Bu, bu yazılan yazı gerçekten doğru. Birçok faktör var bunu etkileyen. Eğer evliyseniz, çocuğunuz varsa veya kiliseye para vermek istiyorsanız bu maaş tabii ki de elinize geçen maaş değişebilir. Almanya'da vergi sınıfları var ve vergi sınıflarına göre bu maaş hesaplanıyor ve elinize geçiyor. Ve tabii elinize geçerken maaştan ne kesildiğini ve ne kadar kesinti yapıldığını da görüyorsunuz. Burada önemli olan bir başka konu da sağlık sigortanızın da aslında bu maaşı etkilediği. Çünkü bu gördüğünüz dört bin altı yüz euro veya dört bin beş yüz euro civarı olan o brüt maaştan sigorta ile ilgili de kesintiler yapılıyor ve sonrasında elinize böyle bir brüt, böyle bir net maaş geçmiş oluyor. Burada üç dört nöbet tutulduğunda iki bin dokuz yüz euroya kadar çıktığı söyleniyor. Zaten üç dört nöbetten fazlası da Almanya'da tutulmuyor. Yeni başlayan bir asistan doktora da nöbet tutması için herhangi bir zorlamada bulunulmuyor. Veya yeni başlamanız önemli değil. Eğer kendinizi hazır hissetmiyorsanız nöbet tutmak istemediğinizi belirtebilirsiniz. Tabii ki de bu işverenle, hastanedeki üstlerinizle sizin arasında kalan bir konu. Ama nöbet başına yüz euro gibi bir ortalama düşünerek ne kadar maaş alacağınızı da burada hesaplayabilirsiniz. Burada önemli olan nokta tabii ki de alınan maaştan ziyade alım gücü. Benim çok faydalı bulduğum bir site var, Numbeo diye bir site. Burada alım gücü karşılaştırabiliyorsunuz ve birçok farklı kalemlerde fiyatları gayet de doğru bir şekilde paylaşıyorlar. Alım gücüyle ilgili olan kısımda çok fazla bir şey anlatmak istemiyorum. Bu artık hani yoruma kapalı olan bir yer. Yerel alım gücü Almanya'da yüzde yüz elli olarak daha fazla gösterilmiş. Belki bu sizin hissedeceğiniz daha fazla olabilir. Tabii sizin neler aldığınıza, nasıl beslendiğinize ve neler yapmak istediğinize bağlı olan bir şey. Ama genel olarak tabii ki de Almanya'daki alım gücü ve bu aldığınız maaşla iki bin altı yüz euro ile yapabileceğiniz şeyler Türkiye'deki aldığınız maaşla kıyaslanamayacak seviyede.
Peki ne kadar çalışıyorlar? Ben haftada beş gün çalışıyorum ve çalışma saatim benim haftalık kırk saatle sınırlı. Burada kırk saatin üzerinde sizin Überstunde yazma hakkınız var. Überstunde derken de daha fazla kaldıysanız, eğer daha uzun süre çalışmak zorundaysanız bunu belirtiyorsunuz bunu ve sonrasında bununla ilgili ya para alıyorsunuz ya da o çalıştığınız saat kadar size izin veriliyor. Tabii yeni başlayan bir kişi için belki çok geçerli olmasa da biraz daha tecrübe kazandıktan sonra, daha hızlı çalıştıktan, daha hızlı çalışmaya başladıktan sonra gereğinden fazla kaldığınız saatleri yazarak dediğim gibi ya para alabilirsiniz ya da kendinize ayrı bir tatil günü ayırabilirsiniz. Burada şöyle bir çalışma yapılmış. Hani haftalık elli saatin altında çalışan doktorlar neredeyse yüzde otuz beşini oluşturuyor Almanya'da. elli ile altmış saati arasında çalışan doktorlarsa yarısını oluşturuyor ve altmış saat aslında sanki çokmuş gibi görünüyor ama aylık saate vurursak iki yüz kırk saat gibi bir şey yapıyor ki bu aslında çoğu meslektaşımızın sadece tuttuğu nöbet sayısından bile az. Forumlardan buraya birkaç yorum kopyalamıştım zamanında. Bunları kaldırmadım. Çünkü aslında ne kadar zor şartlarda çalıştığımızı gösteriyor. Ayda üç yüz seksen saat mesai yapan meslektaşlarımızın olduğunu biliyoruz. Bunlar çok az da değil. Çoğu kişi buna alışmak zorunda neredeyse. üç yüz saatle çalışan çok fazla arkadaşımın olduğunu biliyorum. Burada önemli olan şey çalışma saatlerinin düzenlenmiş olması ve daha fazla çalışırsanız ona göre maaşınızı almanız. Bu Türkiye'de yedi nöbetten sonrasının maaşın alınmaması gibi saçmalıkların olduğunu düşünürsek tabii ki de çalışma şartları ve ondan sonraki aldığınız maaşlar en azından bunun karşılığı veya Almanya'da çok daha iyi bir seviyede. Yorumları hızlıca geçiyorum. Burada faydalı bulduğum bazı linkler var. Bunları videonun yorum kısmına da eklemeyi düşünüyorum. Bu aslında kısa bir özetti. Ben kendi izlediğim yolu daha sonra bir video ile yine tekrar paylaşmayı düşünüyorum. Hoşça kalın.